Emirhan ne güzel isim, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ezgi için buradasın. Biraz yüksek sesle alalım, sesini duyalım.
Tamam. Ezgi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum diyelim. İyiyim ya. Siz
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
nereden geliyorsunuz?
İstanbul'da.
Neresinden?
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa. Kaç yaşındasınız?
20 yaşındayım.
20. İş olarak.
Aile şirketimiz var. Gıda, otomotiv, inşaat.
Ya böyle yaş böyle 20 olunca ben böyle bir şey oluyorum kafamda.
No, küçük mü geldi senin?
Evet, küçük geliyor. Çünkü kadının 20 yaşıyla erkeğin 20 yaşı bir olmuyor bence.
Ama herkes de bir değil. Kimisi çabuk olgunlaşır.
Ya gerçi yaşla da alakalı da olmayabiliyor bazen ama ne bileyim kafamda bir ön yargı da olabilir yani.
Ya hakikaten pek alakası yok. Ha. Bir tanımaya çalış, belki yıkar o ön yargıları.
Kendinizi anlatır mısınız bana?
Tabii anlatayım. Akrep burcuyum. Ailemle yaşıyorum. Evcil hayvan seviyorum. Besliyorum.
Evcil hayvanınız var mı?
Evet, var.
Ne? Kedi, köpek, kuş, köpek.
Köpek.
Köpek besliyor.
Evet.
Ay ben de hiç sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken evde böyle tüyleri dökülüyor falan ya böyle ne bileyim.
Niye? Ha.
Yok, bizimki dökülmüyor.
Bizimki dökülmüyor diyor.
Doğada olmaları daha iyi bence yani.
Ya ideal olan o ama bakıma da muhtaçlar tabii aynı zamanda.
Ya
Sanki böyle insanlar onları alıp evlerine götürdüğünde sanki böyle ne bileyim hapsetmiş gibi olmuyor mu?
yani doğada da belki de acı çekiyorlar. Boynuna ip bağlıyorlar falan vesaire.
Ya tabii bazen öyle şeyler olabiliyor
Oluyor.
Doğal ortamında
ama yani.
Yani
doğmadıysa bir şekilde hiçbir şekilde bilmiyorsa vahşi yaşamı nasıl tutunacak ki ona biz bakacağız onlara.
evet.
Peki neden ben?
Neden sen? İlk önce görsel olarak sizi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Hani sizi izlerken zaten çok fazla izleyemedim. Sizi izlerken zaten bir anda hoşlandım. Hani nasıl söyleyeyim? Buradaki herkes olmuştur zaten. Hani tarif edemem. Anlatamam yani. Bir duygu farklı bir şey.
Anlatılmaz diyorsunuz.
Evet.
Yani burada daha önceden takip etmediniz beni.
Ettim. İzledim birkaç defa.
Yani ona göre çünkü. Yani şöyle oluyor. Şimdi izlememiş oluyor insanlar.
Yok, ben izledim, hayır.
Bu şekilde geliyorlar. Sonra 2-3 gün sonra başıma bunu hani nasıl diyeyim, önüme bunu koyabiliyorlar. Bak bu yüzden böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun gibi. Ve bu benim kalbimi kırıyor.
Eski ilişkilerimle ilgili konuşulmasını istemiyorum diyorsun.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir hata yapsam ikinci şansı verir misiniz?
Nasıl yani? Şans verme konusunda mı?
Evet.
Şimdi bir hata yaparsınız. Tabii ki bir şans daha veririm. Ama şans verdiğimde tekrar o hatayı yaparsa sevgime göre şimdi vermem diyemiyorum. Yine o şansı veririm. Belki defalarca veririm. Ama en sonunda tükenirim.
Yani iş.
Yani o birazcık da sevgiye bağlı olan bir şey.
Tabii ki, tabii ki işin gerçeği o.
Peki, sürpriz bir hediyemiz var. Araya bir hediye alalım. Yılın son günü kime gidiyor locadan acaba? Ha, kalpli bir kutu. Pek de cici, tüylü müylü. Ay. Dilek, başındaki çiçekle uyumlu. Açın Dilek'in mikrofonu, Dilek'e gelmiş. Evet. Aa dur, ne yaptın apar topar? Kız niye açıyorsun başkasının hediye? Ne kadar ayıp.
Pardon.
Aa. Senin değil. Aa, ömrümde böyle bir şey görmedim. Baha, gerçekten sana. Gerçekten sana. Niye inanmıyorsun? Ben ne zaman kandırdım ki yani hani kime geldiyse ona veriyorum.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana.
Sağ, çok teşekkür ederim canım. İbrahim sana değil. Sen bu kaçıncı hediye? Ne yaptın bebek ayakkabılarını? Yattığı bazanın iki yanına koymuş. Duruyor başucunda. Verelim hediyesini de rahatlasın artık. O hiç, o hediye ver Okan'cığım. Hiç gelmemişti bugüne kadar. Güler'cim sana gelmiş. Hemen duygularını.
Sanmıyorum ama yine bir elim değsin.
Hemen duygularını. Hani alayım dur.
Güzeller içinden bir
Dur.
Ben açarım direkt Zuhal Hanım.
seni.
Boşu boşuna elektrik harcıyor o aletler.
Ben direkt açarım.
Biz de şaka yapalım.
Ben direkt açarım.
Ver, ver. Ha yok senin değil. Kusura bakma.
O zaman.
Kusura bakma. Okan'ın. Evet vallahi. Gerçekten inanmıyorum.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Tüylü müylü gayet güzelmiş ya. Çok şıkmış.
Heh. Neymiş?
Cüzdanmış Zuhal abla.
Aa. Dolsun taşsın inşallah yeni yılda.
Bak içinde para bile var, bereketli bak.
Bereketli olsun. Para da mı koymuş? Uğur parası.
Şöyle göstereyim.
Aa, ne güzel. Uğur parası koymuş.
5 dolar.
Hadi bakalım.
Cebine bereket olsun ilk yılbaşı hediyen. Ve güler yüz. Şöyle göstereyim.
İbrahim'in Allah aşkına versene mikrofonu, bak bak ne diyor, bak bak. Ver ver.
Bir şey daha var, onu da söyleyeyim, ondan sonra vereyim.
O söyle söyle.
Bir hediye daha var burada.
Aa öyle mi?
Küçük bir şey daha var. Anahtarlık var.
Aa, enaktarlık.
Onun da bir notu var.
Bir de.
İnşallah evimiz anahtarlı olur.
Yoksa parmak dijital şeyli mi, şifreli mi olaydı? Anahtarlı da olabilir. Böyle artık dokunmatik de açılıyor ya. Artık nasıl bir dilekse o.
Zuhal abla bunu okuyayım mı?
Onu okursan yayın biter. O ne ya?
Hızlıca okuyayım.
Hızlıca oku, mektup gelmiş.
Benim viran gönlümün sultanı, eğer o güzel kalbini dörde bölersek, birincisi ve en değer kısmını cennet kokusu annenin olsun. İkinci kısmını ölümsüz ve aziz babanın olsun. Üçüncü kısmını ailen ve dostların olsun. Dördüncü kısmın izin verirsen benim olsun isterim sonsuza kadar.
Oo.
Baş harfleri var. N, A.
N A.
N, A.
Gelsin o zaman.
Aynen, davet ediyorum.
Ercan şu bebeği sustur evladım.
Gelsin.
Niye oyuncağı çalıştırıp duruyor?
Çok teşekkür ediyorum hediyesi için.
Peki. Ve bekliyoruz.
Yılbaşı hediyem olarak.
Güzel oldu yılbaşı günü.
Bekliyorum kesinlikle.
Güzel bir hediye jest olmuş.
Aynen.
Evet Ezgi. Neler neler. Hanımlar ne hazırlıklar ne hediyeler valla.
İşte yani tabii bana daha hediye falan gelmedi ama işte.
Gelir inşallah. Bizim hediyemiz var. Hediye ağacından hepinize birazdan vereceğiz yayın sonu.
Ay.
Emirhan.
Efendim.
Başka ne söyleyebilirsin Ezgi'yi etkilemek için?
Ne söyleyebilirim? Nelerden hoşlanırsınız?
Yani gezmeyi, eğlenmeyi severim tabii ki herkes gibi. Ama sevdiğim insanla vakit geçirmeyi severim. Ama bir şey soracağım. Böyle çok kısıtlayıcı bir insan mısınız?
Tabii ki. Yok, kısıtlayıcı insan değilim. Ama her erkek olduğu kadar da kıskanç bir insanım. Hani hayatında ben olduğum sürece bir erkek arkadaşınla ben olmadığım sürece buluşamazsın.
Siz olduğunuz sürece bulaşabilir miyim?
Ben olduğum sürece birlikte gidebiliriz.
Ha, peki kız arkadaşlarımla?
Nasıl anlamadım?
Mesela ben kız arkadaşlarımla gezmeye gitmek istiyorum.
Onda problem yok.
Anladım. Kıyafet konusunda falan böyle karışır mısınız?
Çok fazla karışmam bana.
Peki evlilikten beklentin ne?
Evlilikten beklentim, yani artık 20 yaşına geldim. Kendi yuvamı kurmak istiyorum.
Yaş oldu 20 artık diyor. Aa. Artık evlilik çağına gelmişsin.
Baba olmak istiyorum en önemlisi.
Baba olmak ay.
Vay be.
Olursun inşallah.
İnşallah.
<laughs> Böyle duyunca tuhaf geldi sana.
Niye eskiden bizim babalarımız hep böyle gencecik yaşlarda baba olmuşlar? Eskiden öyleydi.
Hayır artık hani bu zamanda hani böyle 20 yaşında baba olmak istiyorum değil de daha çok hani gezmek, tozmak, eğlenmek.
İşte herkesin kafa yapısı farklı demek ki, hayalleri, düşünceleri.
30 yaşına da gelince herhalde şey diyecek. Artık 30 yaşına geldim, ben bir dede olayım.
Yani Allah büyük.
Torun torba sahibi olmuş. Bak orada 34 yaşında Baha abin hala oturuyor.
Baha dede. <laughs>
Baha deden oturuyor hala.
Artık yaşım geldi, ben bir dede olayım.
Sahip çıkalım Didi'ye. Baha'ya sahip çıkalım. <laughs> Hadi açalım paravanı artık. Buyurun.
Lambaya püfte, hohteme büfte, perdeyi ört kız, çekme de ört kız. Hayda.
Tekrardan merhaba.
Merhaba. Birden Zuhal abi şu kısımda bir şey oldu. Ayağa falan kalktılar da oraya bakıyordum.
Seyirciler mi?
Hı?
Ha.
Ya şimdi bilmiyorum. Bana göre 20 yaş bir erkek için çok erken bir yaş. Yani ve daha bir 5-6 sene sonra kararları ve fikirleri değişecek. Şu anda belki böyle söylüyor ama ileride başka olacak. Ha bir de kalben de etkilenmem lazımdı.
Ya tabii ki de siz
Etkilenemedim. Ama yine de geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
rica ederim.
Ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Olmadı Emirhan. Ama seni evlilik için hazır gören bir başkası da gelebilir.
Tamam.
Locaya beklerim seni.
Tamam.
Şimdiden iyi seneler diliyorum canım benim.
Sağ olun. Güle güle.
Çok memnun oldum. Alkışlarımızı uğurlayalım.